<laughs> Ellerin çek evet artık benden uzak dur Gelip geçici hevesler Git evinde düzen kur Mutlu aile tabloları benden fazla ırak bu Ne kadar umrumda sence söyle Ben onları unuttum Bir düşünsen mi sence artık aynı mıyız sahiden Oturduğu mahalleler çok uzaktı sahilden 14'ünde kardeşimi sokak vurdu kalbinden Yaşasaydı 18'di bir haber yok katilden Ne anlarsın pislikten Çıktık indikten içtikten Kimlikler yoktu küçükken Biz böyle gördük büyükten Bizi sinirler tetikler Onlar fazla sempatikler Bir kuru ekmekler yiyenler Parayla eğlenenler Sonunda hepsi birer birer uçtu gittiler En iyisi buydu sanırım çok basittiler Yalan bütün cümleleri örtbas ettiler Artık sade yalnız olmak hoşuma gider ya. Kabus gibi dakikalar hastanede dolar Bazen hayattan daha çok hayaller yorar Koşu belaya çok yakın ve göz altları mora Arar sevdiği dostumun bize durumunu sorar Dinle durur bir an saniyeler çıkar belden silah Susar sokak köpekleri yuvaya veda eder kovan Çıktı lastiklerden duman sızdı gittiler aradan Düştük yerlere ve yoktu elimizden tutan Nasıl görünüyorum oradan bakınca Fazla gerçek yetenek bak bu bok elimde, çakım yanımda Konuşmuyorum orospu bu çocuklarıyla Fakat her yanımdalar, aldım sağlamından karar Artık sizi sadece görmeli uslu çocuklar İçinde korku varken hala rahat olan modeller Biz ise buradayız halen kısaca yolun yanında Ya